Galatasaray maçına damga vurmuştu. Kerem Aktürkoğlu açıkladı. Galatasaray'ın Fenerbahçe ile oynadığı Süper Kupa maçında sarı-kırmızılıların attığı golün öncesinde yaşananlar dikkat çekmişti. Bu konunun başrolü olan Kerem Aktürkoğlu konu hakkında açıklamalarda bulundu. İşte Kerem'in sözleri. Sarı kırmızılı oyuncunun, Süper Kupa maçı öncesi Fenerbahçe U on dokuz takımı kaptanı Emirhan Arkutçu'nun yanına giderek, maç başladığında topu taca atacağız, eğer siz başlarsanız siz de taca atın, ne olacaksa olsun, dediği iddia edilmişti. Emirhan'ın da takım arkadaşlarına bu sözleri aktardığı belirtilmişti. Maçtan sonra da Emirhan'ın, Kerem ağabey bana topu taca atacaklarını söyledi, ancak bunu yapmadılar. Gol attıktan sonra da sevinç yaşadılar. Bizi kandırdılar, demesi üzerine kulüp yetkilileri bu durumu Kerem'e sordu. Sarı kırmızılı futbolcu, böyle bir diyalog yok. Ben kardeşimize hoş geldiniz dedim. Sizlik bir şey yok. Üzülmenize ve kafanıza takmamıza gerek yok, ifadesini kullandım. Bu konuşma sırasında Fenerbahçeli kardeşimiz başka yöne bakıyordu, yanıtını verdi. Çalışılmış bir gol. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un, Milliyet'e yaptığı, bir gol atıp sahadan çekilmek istemediklerini nereden bileceğiz açıklaması, Fenerbahçelileri kızdırdı. U on dokuz takımının bir maçtan çıkıp diğerine geldiği, futbol oynamak için sahada olmadıklarını dile getiren Sarı Lacivertli cephe, çalışılmış bir gol attılar düşüncesi var. Maç öncesi takım menajerleri konuşmuş. Kerem ve birkaç futbolcu gençlerle görüşmüş. Ama Okan Buruk, protestoyu ben mi yapıyorum? Neden topu dışarı atayım, diyor, diyerek Okan Buruk'a tepki gösterdi.